Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Güzel bir halk sözü der ki, varlığında kıymetini bilmeyeni yokluğunla terbiye et. Bu bir kin değil, bir izzet meselesidir aziz dostlar. Allah'ın şerefli kıldığı bir canı kimsenin ayaklar altına almaya hakkı yoktur. Çekip gitmek bazen en onurlu duruştur. Bugün liyakatı değil, sadakatı alkışlayanlar, alimin, sanatçının, dürüst insanın kıymetini bilmeyenler, en değerli evlatlarını yokluklarıyla terbiye ediyorlar. İşte beyin göçü, işte vicdan göçü budur. Bu izzetli duruşu hatırlatmak için paylaşın. Yorumlara bir dua yazın, Rabbimizden kıymet bilenlerle olmayı dileyelim. Rabbim bizleri kıymet bilmeyenlerin kapısında bekletmesin. Allah'a emanet olun.